Senin koy ne oldu bu arada, yalan bir şey yok.
Hissediyorum kendimi. <laughs> Benim koyduruyor abi. 1500 odalı şeye çevirdim. Güzel bir devre mülk yapıyoruz şimdi.
Ama hiç çağırmadım. Bak o kadar arkadaşız. Bir kere senin koyunda.
Ya dinamitle patlatacağız, o arada çağıracağım seni.
Sen çağır. <laughs> Haber yapalım en azından yani diye.
Birkaç dinamiti de sen ateşlersin.
<laughs> Zevkle. Zevkle gerçekten.
Abi yani olacak iş diye. Yani o bildiğin o yaz bize kumpas kuruldu. Zaten bir ay sonrasında da yangın çıktı biliyor musun? Bir buçuk ay galiba o yazdı o.
Ya. Tabii o yazdı.
Evet o yazdı. O yazdı.
Evet.
Evet.
Ona cevap vermek ister misin orada? Koyun var mı? Dinamitle bir şey patlatıyor musun?
Yok abi. Abi benim...
İskeleyi nasıl şey yaptın, kapadın?
Abi şöyle söyleyeyim bak. Ben 2009 yılından beri tekneciyim. Benim 2009 yılından beri ayıptır söylemesi teknem var. Ben tatillerimi teknede yapıyorum zaten. Benim bütün koylar benim diyebilirim yani o zaman değil mi? Türkiye, Avrupa, Akdeniz coğrafyası gezerim yani istediğim yeri.
Şahan Gökbakar'dan hadsiz açıklama. Bütün koylar benim.
Tabii tabii. Öyle diyebilirsin. <laughs> Öyle bir karşı olabilir. Bütün koylar benim. Yani tekneciler için öyledir abi. Nereye demir atarsan orası senin oluyor yani o anda. Öyle hissediyorsun. Güzel bir şey teknecilik. Zaten öyle yaşayan bir insanım. O coğrafyada da tatil yaparken denk geldi bir doktor beyefendi satıyormuş yerini. Ben de satın aldım doktor beyefendiden. Var olan bir yeri. Doktor beyefendi de bilinçli bir insan olduğu için hem evine hem iskelesine oralara yapı kayıt almış. Devletimiz vermiş onda. Baktım onlara da yasal. Ben geri zekalı değilim. Zaten bu kadar göz önünde bir insan olarak kaçak kuçak bir yeri almam zaten yani. Bana nereler geliyor? Nereler geliyor şuraya al. Bakıyoruz yok abi yani kaçak orası kaçak almıyoruz biz. Girmiyoruz otoban. Baktım her şey de güzel, legal. Benim gibi bir insan alabilir orayı çünkü yolu yok. Arabayla gidemiyorsun. Çoluk çocuk dağ tepe bayır bir kilometre patika yürüyemezsin. Oran buran çizilir. Sadece deniz ulaşımı olan bir yer. Yani başka kime gidebilir? Bana çok uygun. Sakin de olur dedim, aldım. Ondan sonra tadilat izni de var. Ruhsat da belediyeden almış doktor bey sağ olsun. Ondan sonra hepsini ona göre bir işte elini yüzünü düzelttik, tadilat yaptık. 80 metrekare bir köy evi abi. Yani 30 milyon dolarlık 7 katlı villası falan. Yok öyle bir şey. Yok öyle bir şey. Zaten geldiler evin üzerinde drone muron uçurdular. Kendileri de utandılar. Yani droncu şey demiş. Tamam abi çekin drone çekin falan demiştir. <laughs> Yani çünkü yok öyle bir şey. Anladın mı? Öyle bir kumpas yaptılar bize. İşte oraya bir insanları tuttular. Tekneyle getirdiler. Herkes teknelerden atladı bizim sahile. Sere serpe yattı. Böyle slip donlarla.
Ha şey, burası halka ait mesaj.
Tabii tabii. Gazeteciler de konuşlanmış ıssız yere dağ tepe yürümüşler filan. Beklemişler. Ben tabii uyandım hemen şey olduğuna, kumpas olduğuna çıkmadım tekneden. Teknedeydim bir de ben o sırada. Ondan sonra işte zaten oradaki kadın da evi çeken işte bahçeye bakan falan söylemiş. Biz sizi magazinde patlatacağız bakın görün demiş. Ertesi gün başladı haberler çıkmaya. Sonra o haberi yapan arkadaşlarla telefon konuşmalarını duydum bilmem neleri falan, bildiğin kumpas. Hikayeden işler.